Efendi Belediye Başkanımız Sayın Şeniz Doğan'ı sahneye arz ediyorum.
Evet, Sayın Kaymakamım, Sayın İlçe Emniyet Müdürüm, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanım, Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanım, İyi Parti İlçe Başkanım, Şoförler Odası Başkanım, efsane başkanlarımızdan Sayın Alim Arım, çok değerli İyi Parti Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekillerim, meclis üyelerim, il ve ilçe yöneticilerimiz, çok değerli muhtarlarımız, sevgili Merkezefendili Denizli hemşerilerimiz, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Evet, maalesef Cuma günü güzel İzmir'imiz büyük bir depremle sarsıldı. Dün itibariyle de İzmir'deydim. 17 binamız maalesef yıkıldı. Göçük altında olan halen daha vatandaşlarımız var. Umut ediyorum ki bir an önce kurtulurlar. Bizler de Merkezefendi Belediyesi olarak elimizden gelen desteği yapıyoruz. Şu anda 8 çadırımızla orada hizmet vermekteyiz. Hemşerilerimizin, vatandaşlarımızın bütün sosyal ihtiyaçlarını ekip arkadaşlarımız karşılıyorlar. Ölenlere Allah'tan rahmet, yaralılara da acil şifalar diliyorum. Umarım ki böyle büyük acıları Türk milleti bir daha yaşamaz. Evet sevgili hemşerilerim, bugün Selçukbey mahallemizdeki kapalı pazar yerimizin temel atma töreni için burada bulunmaktayız. Göreve geldiğimiz tarihten itibaren her mahalleye eşit hizmet şiarıyla yola çıktık ve bu anlayışla da hareket ediyoruz. Yaşanan Covid salgını dolayısıyla da gerek hijyen koşulları gerek sosyal mesafeye uyarak bizler hizmetlerimizi devam ettirmek istedik. Bu anlamda Selçukbey mahallemize yakışır bir pazar yerimizi Merkez Efendimize kazandıracağız. Daha önce bu pazarımız açık pazar yeriydi. Hijyen koşulları yok, çok kötüydü. Tuvalet ihtiyacı karşılanmıyordu. Yine pazarcılarımız yazın sıcak, kışın soğuktan çok şikayetçiydi. İşte burada tam 4400 metrekarelik alan içinde kuracağımız pazar yerimizde yaklaşık 141 tane esnafımız, pazarcımız, müstahsilimiz yer alabilecek. Yine 15 tane de dükkanımız olacak. Önceki pazarlarımız gibi olmayacak, modern bir kapalı pazar yeri olacak. İki kat arasındaki bina yüksekliklerimizin mesafesini ekip arkadaşlarımız, teknik arkadaşlarımız gelen taleplere göre, pazarcılarımızdan aldığımız taleplere göre, bu bölgede yaşayan hemşehrilerimizin taleplerine göre aslında bu pazar yerimizi projelendirdik. Ben Denizli'mize, Merkez Efendimize, Selçukbey mahallemize yakışacağını düşünüyorum. Tabii hizmetlerimiz devam ediyor.
Maalesef Mart ayından itibaren bu virüsle mücadele halindeyiz. Fakat bunun sadece bir tarafı bizim için artı oldu. Artıya çevirmeye çalıştık. Virüs döneminde ekip arkadaşlarımızla birlikte yoğun olarak projelerle istişare ettik. Yine Selçuk Bey mahallemiz bu dönem biraz daha şanslı galiba. Diğer muhtarlarım da burada ama yakında Selçuk Bey mahallemize bir bilim merkezimizde kazandıracağız. Bilim merkezimizin içinde her yaş grubuna, her çocuğumuza, gencimize hitap edecek laboratuvarlar olacak. İçinde atölyeler olacak, planetaryumu olacak, yer bilimi, gök bilimi, insan vücudu, yani özellikle devlet okullarımızdaki çocuklarımızın laboratuvar gibi, teknik araştırma gibi eksikliklerini işte biz Merkezefendi ilçemizde, bilim merkezimizde tamamlamak istiyoruz. Yatırımlarımız, projelerimiz bütün hızıyla devam ediyor. Bizler çalışma arkadaşlarımızla birlikte tüm hızımızla devam ediyoruz. Tabii biraz önce dediğim gibi her mahallenin ihtiyacı neyse, bizden beklenilen hizmet neyse o şiarla devam ediyoruz. Bir taraftan kreşlerimizi bitirdik. Pandemi koşulları dolayısıyla açamıyoruz. İnşallah Kasım'ın ortasında açmayı düşünüyoruz. Diğer 1200 Evler mahallemizde bir pazar yerimiz olacak. Şu anda ihalesi bitti. Yakın zamanda yapımı başlayacak. Yine Adalet mahallemizde aynı bu şekilde açık olan pazar yerimizi kapalı pazar yeri haline getiriyoruz. Merkezefendimizi vizyon ilçe yapmak, adına yakışır bir ilçe yapmak için var gücümüzle, ekip arkadaşlarımızla, meclis üyelerimizle birlikte çalışıyoruz. Ben çok teşekkür ediyorum. Pazar yerimizin Denizli'mize, Merkezefendimize, Selçuk Bey mahallemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Katılımınız için de çok çok teşekkür ediyorum. Evet, aramızda AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekilleri de burada. Hoş geldin diyorum. Sağ olun.
Konuşmalarını yapmak üzere Merkezefendi Kaymakamımız Sayın Doktor Adem Uslu'yu sahneye davet ediyorum.
Çok değerli Merkezefendi Belediye Başkanım, eski Denizli Belediye Başkanım, siyasi partilerimizin çok değerli il ve ilçe başkanları, ilçe emniyet müdürüm, belediye başkan yardımcılarımız, grup başkan vekillerimiz, belediye meclis üyelerimiz, muhtarlarımız, Çok aziz Selçukbeyli, Merkezefendili, Denizlili hemşehrilerimiz, böyle güzel bir günde, güzel bir hizmetin başlangıç noktasında temel atma töreninde sizlerle birlikte olmanın vermiş olduğu mutluluğu içerisinde hepinizi saygı, sevgi ile selamlıyor. Bu güzel programa hoş geldiniz diyorum. Tabii Cuma günü öğleden sonra saat 2.51'de bütün Ege'yi sallayan ama yıkıcı etkisini İzmir'de gösteren bir depremi millet olarak, ülke olarak yaşadık. Depremde hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum öncelikle. Yaralı olarak kurtulan vatandaşlarımıza, şu anda hastanelerde tedavi görmekte olan vatandaşlarımıza yine Cenab-ı Allah'tan acil şifalar diliyorum. Halihazırda göçük altında kurtarılmayı bekleyen vatandaşlarımıza da bir an önce kurtarma ekiplerimizin, ki çok değerli kurtarma ekiplerimiz var. AFAD'ın, jandarma arama kurtarmanın, UMKE'nin, yine belediyelerimizin itfaiye ekiplerinin ve tabii STK'ların, özellikle AKUD'un çok profesyonel işini ehil yapan kurtarma ekipleri var. Onların ellerinin göçük altında bekleyen vatandaşlarımıza da bir an önce uzanmasını, onları da oradan sağ ve salim olarak kurtarmasını Yüce Yaradan'dan niyaz ediyorum. Tabii bugün güzel bir program. Selçukbey mahallemiz Merkezefendi ilçemizin büyük mahallelerinden birisi. 15 bin, 16 bin nüfusa sahip olan bir mahallesi ve tabii Selçukbey Mahallesi bu büyüklüğüyle, nüfus potansiyeliyle hizmetlerin en iyisine layık. Biraz önce belediye başkanımız da ifade etti. Hem bugün temeli atılan pazar yeri, kapalı pazar yeriyle birlikte aynı zamanda bilim merkezinin de Selçukbey'e yapılacağını ifade etti. Ben her iki tesisin de, her iki yatırımın da hem Selçukbey mahallemize, hem Merkez Efendimize, hem Denizli'mize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bu yatırımda emeği geçen başta belediye başkanımız olmak üzere bütün belediye çalışanlarımıza, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bugün temeli atacağımız bu güzel kapalı pazar yerinin inşaatının planlanan takvim içerisinde herhangi bir aksamaya maruz kalmadan, herhangi bir kaza bela olmadan en kısa sürede tamamlanmasını ve vatandaşımıza hizmet verir hale gelmesini temenni ediyorum. Tabii ki bu yatırımların hepsi insanımıza yönelik olan yatırımlar. Yatırımların en kıymetlisi insana yönelik olan yatırımlar. Tabii ki bu kapalı pazar yeriyle birlikte Elbette burada haftanın bir günü kurulan o pazar günlerinde pazarcı esnafımız veyahut da pazara gelen vatandaşlarımız mevsim koşullarına göre güneşten, yağmurdan, kardan kurtulmuş olacaklar. Ama sadece bununla değil, pazar yerleri vatandaşa 7 gün hizmet veren sosyal donatılar artık. Öyle oluyor ki pazar günü kurulan günlerin haricindeki diğer günlerde vatandaşlarımız buraları otopark olarak kullanıyorlar. Çeşitli sosyal aktivitelerini, düğünlerini, mevlütlerini yaptıkları yerler olarak kullanıyorlar. Böyle güzel bir tesisin vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olmasını, Selçukbey mahallemize ve bütün Denizli'mize, Merkez Efendimize hayırlı uğurlu olmasını bir kez daha Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Tabii içinde bulunduğumuz bir de pandemi, salgın süreci var. Malum tabii yeni normal diye açıklanan Haziran sonu itibariyle bir süreç vardı. Bu yeni normali çok iyi algılayabildiğimiz, millet olarak, vatandaş olarak çok iyi algılayabildiğimiz söylenemez ki o günden bu yana vaka sayılarımızda ciddi bir artış var. Denizli'de bu noktada hakikaten vakaların yüksek olduğu illerden, Merkezefendi'de vakaların yüksek olduğu ilçelerden. Şu anda baktığımda karşımda bulunan kitleden hiçbir maske takmayan insan görmüyorum. Bu çok mutluluk verici bir şey. Bizi bu illetten, bu virüsten koruyacak olan temel aparatlardan birisi maske. Temel kurallardan birisi. Bunun için maske kullanımına riayet ediyoruz. Vakamız o kadar çok arttı ki yani her birimizin en yakınına kadar geldi. Mesai arkadaşlarımız pozitif oldu. Muhtarlarımız var. Şu anda pozitif olan muhtar arkadaşlarımız var. Her kurumda, her birimde artık pozitif olan insanlarımız var, vatandaşlarımız var. Bir şekilde bunlarla temas ediyoruz. O temasımızda bizi o virüsten koruyacak olan şey de ne? Maske. Onun için maske hususunu bir kez daha burada vurguluyorum. Bu vesileyle bu güzel tesisin temel atmasının tekrar hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Ve bu duygu ve düşünceler içerisinde hepinize bir kez daha saygı, sevgi ve muhabbetlerimi sunuyorum.
Konuşmalarından ötürü Sayın Başkanıma ve Sayın Kaymakamıma çok teşekkür ediyorum. Temel atma törenimiz için değerli protokolümüzü sahneye arz ediyorum.
Temel atma duası için Sayın Hocamızı sahneye davet ediyorum.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya ilahel alemin ve ya erhamer rahimin. Ya Rabbi, ayeti kerimede şöyle buyuruyorsun. İnsanın eline ancak emeğinin karşılığını verilir düsturuyla şu anda Merkezefendi'de emek verilerek bir temel atma töreninin hayırlısıyla duasını ediyoruz. Rabbim bu temel atma törenine hayırlara vesile eyle ya Rabbi. Ya Rabbi burada çalışacak olan işçilerimizi de her türlü tehlikelerden, belalardan koru ve muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi devlet büyüklerimize nice güzel hizmetler, nice hayırlı işler yapmalarına vesile eyle ya Rabbi. Ya Rabbi geçtiğimiz cuma günü İzmir'de depremde hayatını kaybeden kullarına da cennetinle, cemalinle müşerref eylediğin kullarından eyle ya Rabbi. Yaralarımıza da acil şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi dualarımızın kabulü için, gelmiş geçmişlerimizin bir cümle geçmişlerimizin ruhu için, hayırların fethi, şerlerin defi için, bu temel atmamızın hayırlara vesilesi için, Allah rızası için El Fatiha.
Katılımınız için çok teşekkür ederiz.